Herkese merhabalar sevgili yengeç burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, niyetlerini lütfen fincanıma doğru söylüyorsun. Sesli bir şekilde söyle ki doğa enerjinizi alsın. Her gün izleyenin niyetine de fallara bakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Sayfamda falhanem yazısına tıklayarak videolar kısmına tıklayıp şöyle bir tüm videoları e, izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. İstediğinizi, arzu ettiğinizi dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım sizlerle fincanımıza başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dedim, fincanınızı açtım. Vallahi direkt lop diye sıkıntı düştü. İnşallah böyle hızlı giden e, durumlar olur ki sıkıntılarınız da hızlı hızlı gitsin diyelim. Hadi bakalım şöyle güzel lavantalı fincanımda bakıyorum sizlere. Morun enerjisi olsun. İnşallah isteğinizi, dileğinizi çeksin. Mor parayı da temsil eder. Şöyle açık lila rengi tabii ki. Koyu mor depresifliği gösterir ama bakın açık lila rengi nedir? Parayı çeker her zaman. Hadi bakalım başlayalım fincanımıza. Arkadaşlar şimdi elinize gelecek bir nasip gelecekken geri gitmesi biraz canınızı sıkmış gibi görünüyor. Daha sonrasında biraz böyle işler bir e, durağanlaşmış gibi. Bakın e, tam şöyle hane kapısının içerisine, bakın hane kapısı burada, kuş geri dönmüş görüyorsunuz. Burada da bir kaplumbağa var. Yalnız e, kaplumbağa yavaş giden işleri gösteriyor burada. Bakın aynı zamanda size falı da söylüyorum, anlatıyorum, öğretiyorum. Arkadaşlar işte burada e, nasibiniz geri kaçmış, canınız sıkılmış, e, nasibim geri gitti, daha bundan iyisini ben bulamam demişsiniz, kendinize bu telkinlerde bulunmuşsunuz. Şimdi normal şartlarda olumsuz konuşursak her zaman olumsuzluğu üzerimize çekeriz. O yüzden ne yapacaksınız sevgili dostlarım? Gitti mi? Allah'ın bir bildiği vardır diyeceğiz. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. O yüzden şöyle bir bekleyeceğiz. Çünkü yavaş da olsa yine size daha iyi bir balık gelecek gibi görünüyor. Arkasında balık kuyruğu görünmüş ama altında da biraz kaplumbağa var. Yavaş gidecek ama iyi bir sonuç elde edeceksiniz. İyi bir nasip kısmet size doğru geri dönüş sağlayacak. Evet sevgili dostlarım, isminizde veya soy isminizde Edirne'nin E'si, şöyle bakıyorum, Çınar'ın Ç'si sevgili dostlarım. Bu harfler bulunuyorsa birinin el uzatması, pencere açılmış, bembeyaz bir insan pencereden elini size doğru uzatıyor. Birinden bir destek, bir dosttan destek göreceksiniz ee, ya da aile bireylerinden bir kişi. Bu e, yakınlarınızdan bahseder e, fincanımız.
Yakınlardan bir insanın inşallah size maddi manevi konuda bir el uzatması yaşayacaksınız. Böyle bir yan yatmışsınız. Şimdi yan yatmak böyle bir rahatsızlığım var diyorsunuz sevgili dostlarım. Artık hani organlarla alakalı bir rahatsızlığınız mı vardır bilmiyorum ama burada bir rahatsızlığın olduğu, böyle yan, yana doğru yatmışsınız. Belli ki oturmakta güçlük çekiyorsunuz. Ee, bu konuda da bakın başınızın üzerinde bir yılanın öbeklenmesi de sevgili dostum şifa bulacağınızı gösterir çok şükür. Evet. Hadi bakalım şöyle bir bakalım. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar gözümün önü bir sisli oldu, puslu oldu. Şu an hiçbir şeyi göremiyorum, görebilecek vaziyette değilim diyebilirsin sevgili Yengeç Burcu ya da yükselen Yengeç, Ay Burcu Yengeç olan dostlarım. İki kişiye öyle bir kızmışsın ki iki kişinin sana arkasını dönmesi seni biraz sinirlendirmiş. Bakın iki kişi burada arkayı dönmüşler. Ben bir şey yapmadım, ben etmedim e, diyorsunuz. Fakat ağzınızdan kelimeler, e, ağzınızdan çıkan kelimeler bir etrafınızı puslamış. Bazı kelimelerinize lütfen dikkat edin sevgili dostlarım. Evet, e, hepimiz dostluk, arkadaşlık, iyi ilişkiler içerisinde olmayı isteriz. Fakat bazen bazılarımızın huyları da bir değildir. Siz e, Yengeç Burcu herkesi kendi gibi zanneder. Yani şöyle, kötü anlamda söylemiyorum sevgili dostum. Yani burada hep böyle hani iyiysem de karşımdaki insan da benim için iyidir diye düşünüyorsun. Ta ki sana zarar verene kadar. İşte sen burada e, şimdi yengeç burçlarının da şakalaşma e, gibi huyları vardır. İşte e, iyi ilişki olsun diye etrafı yumuşatma durumları vardır. Fazla anaç davranır. E, böyle böyle durumları olabilir. Ama burada işte bazen söylediğiniz kelimeler bazı insanları da kırabilir sevgili yengeçler. O yüzden e, etmiş olduğunuz laflar iki kişinin arkasını döndürmesine sebebiyet vermiş diyor. Arayı düzeltmeye bakın diyelim. Ama siz yine de köprü kuracaksınız. Bakın görüyor musunuz? Köprünün üstünden geçiyorsunuz sevgili dostlarım. Şimdi köprü üstünden geçmek iki anlama gelir. Birincisi yeni yaşam, cennete açılan kapılar denir Japonya'da, böyle geçer. İkincisi sevgili dostlarım, kurmuş olduğunuz köprülerin üzerinden geçip inşallah şöyle bir rahatlayacağınızı, ilişkilerde iyi düzlemler gerçekleşeceğini gösterebilir. Zoru başardım, artık kolaya doğru ilerliyorum diye diyebilirsiniz sevgili dostlarım. İşte burada yeni bir başlangıç var aslında.
Her konuda ne olursa olsun, parasal olabilir, maddi olabilir, iletişimler olabilir, aile ilişkileri olabilir. İşte burada yeni bir başlangıç yapacağınızı, ben artık hayatıma yeniden bir başlangıç yapıyorum diyeceğiniz bir durum söz konusu olacak. Bir de bir erkekten gelecek bir haber var sevgili dostlarım. Erkek felfecil, yani böyle ağzından e, affedersiniz ama kan kusuyor. Yani böyle öyle bir e, şey yapmış ki bir haber verecek size sevgili dostlarım. E, burada bu haber karşısında bir harekete geçeceksiniz. Yani demek ki yine tekrar anaçlığınızı konuşturacak gibi bir durum söz konusu olacağını gösteriyor. Bir de arkadaşlar e, burada bakın öyle bir şey görünmüş ki demlik görünmüş, çok güzel e, ve altında altında paralar görünmüş. Paralardan köz e, görünüyor resmen böyle. İnşallah e, demlenip şöyle bir güzel bir para elde edeceksiniz. Güzel bir paranın gelişi, e, olgunlaşmış demek ki belki de yatırımlar yaptınız, yaptığınız yatırımlar artışa geçti. Böyle bir durumda olabilir. E, artışa geçen yatırımları bozdurabilirsiniz. Bu durumlar da gerçekleşebilir. Paranın üstüne para katacağınızı gösteriyor. İnşallah çok şükür yedi yedi enerjisiyle şöyle bir bakın. Bir de arkadaşlar bakın bir araba, arabanın pencereleri o kadar büyük ki bakın görüyor musunuz? Şunu bir topluca bir araba görün şöyle. Pencereleri burada. Pencereleri o kadar büyük ki sevgili dostlarım. Yani burada inşallah araba almak istiyorsanız, araba alım satımı yapmak istiyorsanız hayırlı bir araba alacağınızı gösteriyor burada. Hani sıfır gibi temiz bir araç aldım deriz ya böyle sıfıra yakın. İşte aynen e, ikinci el araba almayı düşünüyorsanız alım satımlarda çok güzel bir araba, hayırlı bir araba olacağını gösteriyor. Ve bunun karşısında bir de adak adayacaksınız. Tavuk keserken görüyorum arabanın önünde. İnşallah olsun da adaklarınızı da şöyle bir adayın bakalım sevgili dostum. Şimdi e, birinin eli yılan gibi olmuş. Şimdi yılan zıtlıkları temsil eden e, bir yapıdır. Kişinin elinin yılan bir şekilde olması yaptığı işler, bakın yaptığı işler zehir zemberek gibi. Yani yaptığı işlerde bir hayır yok. Elini uzatan her şey kuruyor resmen. Bereketsiz insan deriz ya bazılarına böyle. Evinize gelir, evinizde o kırılır, bu kırılır, bir şey olur falan. İşte e, etrafınızda hanenize gelip giden bir insan var. Elini dokunduğu şey bir bereketsiz oluyor. O yüzden dikkat edeceksiniz sevgili dostlarım. Bu kişi bir kadın. Onu da söyleyeyim sizlere. İri iri gözleri var. Böyle bir durum söz konusu. Ee, hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar bakın.
Şurada size göstermek istiyorum. Bakın bir helikopter var, gördünüz mü? Kocaman bir helikopter, henüz e, üzerindeki pervane yok. Şimdi bir havalanma yaşıyorsunuz ki o kadar çok yukarıya doğru çıkmışsınız ki sevgili yengeçler, resmen pervane bile görünmüyor. İnşallah yükselişe yaşayacağınızı, bakın ne kadar ferah, gördünüz mü? Bembeyaz yerde çıkmış. Çok ferah bir zamana yükseliş içerisinde olacaksınız. Birileri elinizi öpmeye gelecek. Bakın şurada elinizi öpen bir insan, gördünüz mü? Birileri elinizi öpecek. Arkadan bir kişi de bakıyor sevgili dostum. Arkadaki kişiye bir bakar mısınız? Kapşonlu, upuzun bir bir şey giymiş. Yani böyle ona biz ne deriz tam bilmiyorum ama e, kafası şapkalı panço gibi bir şey giymiş daha doğrusu. Upuzun ama pançosu, e, gizlenen bir insan gibi görünüyor. Burada e, size bakıyor. Elinizi öpmeye gelen e, bir kişi, belki evlat, e, belki e, yakınınız. Yani bu çok uzaktan bir insan değil. Belki de kalp kırıklıkları yaşadığınız bir kişi gelip belki sizden af dileyebilir, elinizi öpebilir. Arkadan da bakan bir kişi, demek ki bu kişi e, elinizi öpecek kişiye telkinde bulunmuş. Bak git hadi elini öp dermiş gibi bir destek vermiş ki arkadan da kontrol ediyor yaptı mı yapmadı mı diye. Evet sevgili dostlarım, şimdi bir de tabağıma bakacağım. Daha sonrasında hemen tarot kartlarımla beraber devam edeceğiz. Şöyle bir sallayalım bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Dediğim gibi izleyenin niyetine fallarımıza başladık. Onları da izlersiniz sevgili dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hemen şöyle bakın tabağınızı yaklaştırdım. Bakıyorum. Burada çıkan bir lale var. Senede gelecek bir şansı gösterir. Bir de arkadaşlar e, lale e, mutluluğu da temsil eder ayrıca. E, şansı da temsil eder demiştik. Senede bir kez gelecek bir şans. O yüzden öyle bir şans avucunuzun, hanenizin içerisine oturacak ki bakın inatla girdiğiniz bir yarışta ya da inatla girdiğiniz bir mücadelenin kazancı sonucunda mutlu olacağınızı gösteriyor. Bakın keçi, gördünüz mü keçinin e, kafası, keçinin üstünde var olmanız da inatla girdiğiniz her olayda kazançla geri döneceğinizi gösteriyor. Burada harika bir şekilde görünüyor sevgili dostlarım. Bir de bir mağara kapısı açılmış. Mağara kapısının içerisinden açılan ışık ve önünde sizin durmanız, aydınlığa, ferahlığa doğru ilerleyeceksiniz. Ne yapıyorsanız doğru yaptığınızı gösteriyor burada sevgili dostum. Engeller hep sizin için e, yine engel bir e, durumlar olabilir. Bazı konularda yapmak istediğiniz işlerde birileri engel olmaya çalışabilir. Ama daha küçük, merak etmeyin, herkesin Dağına göre kar vardır. Bunu unutmayın. E, o yüzden bunları da aşacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Harika diyebilirim. Bir de arkadaşlar boynunu bükmüş bir insan var. Boynunu bükmüş bir insana da destek, manevi, e, maddi olarak bir destek vereceksiniz. Ufak da olsa, e, çok küçük bir e, miktar bile olsa birine parasal konularda bir yardım etmeye çalışacaksınız. Onu bu durumdan kurtarmaya çalışacaksınız İnşallah. Tabii ki veren elde olmayalım, alan elde olmayalım. Ben her zaman bunu söylerim. Hiç sevmem bu lafı. Biz kurtulmuş bir e, yani biz ortadan kurtulmuş bir fakirlik isteriz. Yani çünkü hiçbir insan fakir olmasın, zor durumda olmasın, e, kötü anlar yaşamasın, maddi sıkıntılar olmasın. Her çocuk et yiyebilsin, her çocuk güzel beslenebilsin isteriz. Öyle değil mi? O yüzden e, dünyamızı yaşanılacak bir alan yapmakta fayda var. Enflasyonlar yükseliyor. Yani e, sıkıntılar yaşıyoruz elbette ama bunun için de bir mücadele etmek gerekir, öyle değil mi? Hadi bakalım devam edelim kehanet kartlarımızla. Sevgili yengeçler, şimdi iletişimde bir erkekle problem yaşadığınızı gösteriyor burada bana. Çünkü düz üçgen erkeği temsil eder, eril enerjiyi gösterir bizlere burada. Değişken, iletişimde sürekli değişken olan bir insanla sıkıntı yaşıyorsunuz. Bununla ilgili iletişiminizi koparma derecesine gelmişsiniz ya da arkadaşlar kararsız kalmış olabilirsiniz diyor. Eğer ben korunmak ya da farklı şeylerden, farklı kötü duygulardan korunmak istiyorsam bazı son ve bitişlere gelmem gerekiyor diyor, diyorsunuz sevgili dostlarım. Bazen bitişler yeni bir başlangıçları doğurur. O yüzden sizler de yeni bir e, başlangıç yapmak için bir sona, bir bitişe doğru ilerleyebilirsiniz. İkizler Burcu ile alakalı yaşamış olduğunuz kararsızlıklar e, var diyor burada. O yüzden İkizler Burcu ile alakalı da bir probleminizin var olduğunu gösteriyor sevgili dostlarım. Ayrıca şöyle bir çözüm yolu bulacaksınız. Kendiniz için, hayata bakış açınız için bir çözüm yolları arayacaksınız. Gerçeklerden kaçıyorsunuz çünkü bazen e, yengeç burçları hayalleri çok severler. O yüzden sizler de hayallerinizi gerçekleştirmek için gerçeklerden kaçıyorsunuz ama gerçekler biraz peşinizi bırakmıyor. Değişim yaşıyorsunuz, köprü üstünden geçiyorsunuz dedim. Hızlı değişimler içerisinde olacağınızı gösteriyor burada ve farklılık arayışındasınız. Hayatımdan daha farklı şeyler istiyorum. Çünkü hayatım artık bir monotonlaştı, farklılaştı, şey e, aynı olmaya başladı diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Her gün işe git, çocuğa bak, yemeğe bak, şöyle yap, böyle yap, bilmem ne. Hep bir farklılık yaşı, e, arayışı içerisinde oldum. O yüzden bunun için artık bir çözüm yolları bulmam gerekiyor. Çünkü hayat yaşam içerisinde e, biraz böyle Sıkıldım diyebilirsin sevgili dostum. Olabilir. Her gün aynı şeyi yapmak sıkıntı yapabilir. O yüzden biraz sosyalleşmeye ihtiyacın olduğunu düşünüyorum sevgili yengeç. Sürekli evde otur, evde otur, nereye kadar? Biraz böyle çık bakalım, bir nefes al, enerjin değişsin. Sabah kalk, bir telefona e, telefona sarılmadan önce şöyle bir camını aç, pencereni aç. Önce çiçeklerin varsa çiçek sula ki çiçekler evin enerjisini çok güzel değiştirir. Çok da güzel enerji verir. O yüzden olabildiğince kaktüs almaya çalışın. Barış çiçeği almaya çalışın. Ee, onlar e, deve tabanı alabilirsiniz. Evi, haneyi çok güzel e, enerjisel konularda harika yapan bitkiler sevgili dostlarım. Ben size söyledim. Sizler de e, yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, e, bir kalp kırıklığım var, kavuşmak istediğim birisi var diyorsun. Artık doğru kararlar almalıyım ki kafamdaki karışıklıkları da bir an önce bitirmem lazım bu kişiyle alakalı diyorsun. Ve sonrasında bir adım atacak ve iletişim kurma isteği içerisinde olabilirsin. Çünkü kafanda hep bir neden sorusu var. Şimdi neden sorusunun karşılığını arıyor ve bulmak istiyorsun. Neden? Neden böyle oldu? Neden böyle yapıldı? Neden bu şekilde ilerlendi? Gibi sorular hep kafanda döndüğü için bir iletişim kuracaksın ve kafandaki neden sorusuna bir cevap arayacaksın sevgili dostum. Burada bir fedakarlık yapmış gibi olursun ama fedakarlık yaptıktan sonra bak yine zafer kazanacaksın. Bazen affetmek, fedakarlıklar bizim için olabilir. İnsani duygular güzeldir sevgili dostlarım. O yüzden vicdanınızı konuşturacak ve vicdanınızın çerçevesi altında çözüm arayışlarınızın içerisinde inşallah o çözümü bulup siz de e, zaferi kazanacaksınız. Bu şekilde görünüyor. Çünkü aslına bakarsanız son üç senedir yaşadığınız e, şeylerden bir tanesi de sevgili dostlarım nazar ve yıldız düşüklüğü. Sevgili yengeçler, nazarı ve e, nazarı çok güzel üstünüze çekiyorsunuz. Bu yüzden yıldızınız biraz da olsa düşüyor. Ne yapacaksınız? Evinize sirkeyle silebilirsiniz. Ben bir avuç kaya tuzunu şöyle bir hiç kullanmadığım bir tasın içerisinde alıyorum. Üstüne de şöyle bir yedi tane defne yaprağımı yerleştiriyorum. Daha sonrasında onu da bir güzel bir tütsüleyip evimde gezdiriyorum. O ara tabii ki dua okuyabilirsiniz. Ee, neler okuyabilirsiniz? Üç kulfallah bir elham okuyabilirsiniz. Çok dua bilmiyorsanız eğer. Ee, Ayetel Kürsi çok önemlidir. Lütfen onu okuyun. Ee, onu da okuyabilirsiniz. Felak suresini de okuyabilirsiniz. Size iyi gelecektir. Ee, evdeki nazarı şöyle bir kökten söküp götürür ve çok da fazla aman nazara geldim lafını da kullanmayın.
E, çünkü nazarı çekersiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Kaygılarım var diyorsunuz sevgili yengeçler için zaten olası bilen e, olası olacak kartlardan bir tanesi de çıkmış. Kaygı. Şimdi birken kendinizi biraz böyle bir hiçliğe de itiyorsunuz. Daha sonrasında varlığa da itiyorsunuz. Böyle bir karmaşıklık içerisindesiniz. Kaygı sizi bayağı bir ilerletmiş belli ki. Kaygılar oluşturmuş. Belki baş dönmeleriniz başlamış olabilir. Başım dönüyor, uykuda problem yaşıyorum, uyku uyuyamıyorum ya da çok uyuyorum gibi gibi durumlar gerçekleşebilir. O yüzden hayatınızı bir plan içerisine almanız lazım. Hayatınızı planlayın. Bugünden itibaren başlayın. Hadi bakalım. Son zamanlarda oldukça endişeli ve kaygılısın. Duygusal hislerin eskiden yaşadığın olumsuzlukları tekrardan yaşama korkusu içerisinde olabileceğin için kaygı duyuyorsun diyor. Şimdi geçmişte olan şeyleri ben tekrardan yaşayacağım, yaşayacağım derseniz yaşarsınız. Eğer bunları söylemezseniz, olumluluk içerisinde olursanız ne olur biliyor musunuz? Mutluluk içinde olursunuz. Birken iki olursunuz, iki iken üç olursunuz. Çoğaldıkça çoğalırsınız. Çünkü mutluluk çoğalıcı bir şeydir. Çoğalıcı bir hastalıktır. O yüzden hastalığın güzelini yaymak istiyorsanız mutluluk ve sevgi yayınız sevgili dostlarım. Yüzünü güldürecek haberler alacaksın inşallah. Kötü olayların üstüne aldığın bu güzel haber seni inşallah çok çok mutlu edecek. Son zamanlarda sıkıntılar yaşadım, kötü olaylar yaşadım diyorsan sevgili Yengeç Burcu, iyi bir haberin gelişi seni mutlu edecek. İmkanlar dahilinde güzellikler yaşayacağını gösteriyor. İmkanlar sana çiftli rakamları sunuyor. Yani hayattaki çoğalmayı, ailesel birleşmeler olabilir gibi durumlar olabilir. Sana sunulacak fırsatlar ve imkanlar var. Kendini geliştirmek için bu fırsatları ve imkanları değerlendirmen gerekiyor. Ne dedim fincan başında? Bir fırsatı kaçırmışsınız ama size yavaş gelecek bir fırsat daha var. İşte siz o fırsatı değerlendirir ve o fırsat içerisinde ne olacak konusunda eğer doğru bir karar verirseniz harika bir şey sizi bekler. Çünkü e, hayatınıza mucizeleri çekersiniz. Hayallerim var. Hayallerimi yaşamak istiyor ve hayallerim etrafımda dolaşsın, bir an önce gerçekleşsin diyorsanız dileklerinizi lütfen sıraya koyun. Nasıl size hayatınızı bir plan çerçevesinde sıralayın dedim. Hayallerinizi de sıraya koymanız lazım. Önce küçükten başlayın, daha sonrasında büyüyerek zaten artacaktır sevgili dostlarım. Düşündüğün güzel hayallerin ve isteklerin var, bunu biliyoruz. Yakında bu hayat, hayallerin ve isteklerinle ilgili gelişmeler yaşayacaksın. Yeni gelişmeler olacak. Bu durumda tabii ki seni e, memnun edecek mi? Edecek. Neden olmasın? Çok da güzel memnun olacaksın. E, güzellikleri hayatına çekiyorsun diyelim Yengeç Burcu. Çok güzel, harika diyelim. Ve işaret kartımdan da bir tane seçelim de sonlandıralım videomuzu. Şöyle bir seçtim. Dostluklar. Evet, Yengeç Burcu.
Ee, aslında yalnızlığı da seviyorsun ama e, dostum olursa da bir tane olsun, sağlam olsun diyorsun. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar, yaşam enerjin artar, yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, biraz da olsa sosyalleşmeye bak. Ne dedim az önce? Aynı şeyler. Bakın söylediğim şeyler resmen e, dilimden nasıl döküldüyse kartımda, kartlarımda bana o kadar kendini e, gösterdi, bana hitap etti. Ve burada Yengeç Burcu içinde diyor ki sosyalleş, aktivist ol, aktive et kendi hayatını. E, burada kart düştü, ona da bakmak istiyorum. Demek ki düşesi varmış ve o kadar güzel kart düşmüş ki bakın gün ışığı diyor. Harika, mükemmel diyebilirim. Gün ışığı, güneş yaşamın kaynağıdır. Sen de yaşamın kaynağındaki o noktadasın sevgili dostum. Sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan asla vazgeçmez. Sen de yaşama sevincini diri tut ki hayatına enerji saç. Hayatına o güneşin güzel ısısını hem kendine hem etrafına ışıldayarak saçmaya başla. Evet sevgili yengeçler, bugün sizin için bir açılım yapmış oldum. Kolektif bir açılımda sizin için yengeçler, yükselen yengeçler ve ay burcu yengeç olan dostlarım için açılımımızı yaptık, bitirdik. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kal ve güzelliklerle kal.